İş kazası geçirdim. Hukuki olarak ne yapmam gerekiyor? Oldukça önemli bir konu. Evet, iş yerinde iş kazası geçirmeniz halinde bir takım işverenin de sorumlulukları bulunduğu gibi sizin de yapmanız gereken şeyler var elbette. Öncelikle bu iş kazası eğer fiziksel olarak zarar görmenize sebep olan bir iş kazasıysa mutlaka hastaneye gitmeniz ve bir rapor almanız gerekmekte. Ve bu rapor süresince eğer iş yerine gelemeyecek durumdaysanız bunu iş yerine de bildirmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra iş görememezlik raporu şeklinde de S G K'ya bir bildirimde bulunarak kendilerinden, yani S G K'dan size iş görememezlik bedeli ödenmesini de talep edebilirsiniz. Bu da oldukça önemli. Bunun yanı sıra manevi olarak bir zarar gördüyseniz ve bu durumdan oldukça büyük derecede yıprandıysanız da bununla alakalı yine iş kazası kapsamında iş davası açabilirsiniz. İş davası açmadan önce arabuluculuğa başvurmak gerekiyor ve arabuluculuk sürecinde iş kazası geçirmenizden dolayı maddi ve manevi tazminat talebinde bulunmanız, aynı zamanda destekten yoksun kaldığınız kişiler varsa, sizin çalışamamanızdan dolayı desteğini alamayan kişiler varsa da onların da bu davada davacı sıfatıyla yer almasını da sağlayabilirsiniz. Bunlar oldukça önemli konular. Örneğin iş yerinde ayağınız kırıldı ve artık işe gidemeyecek bir noktadasınız ve bundan dolayı yaklaşık üç ay boyunca evden çıkamıyorsanız eğer, bununla ilgili bakmanız gereken kişilere de bakamadığınızı, maddi destekte bulunamadığınızı da beyan ederek aynı zamanda yaşadığınız bu durumun manevi yükünü de hakimden takdir etmesini, bir talepte bulunarak tabii ki takdir etmesini de isteyebilirsiniz. Arabuluculuk sürecinde mutlaka hangi beyanlarda, hangi taleplerde bulunacağınızı da mutlaka anlatmanız gerekiyor. Burada karşılıklı olarak bir anlaşamama hali söz konusu olursa o zaman iş davası açarak aslında burada maddi ve manevi tazminat taleplerinizi sayın mahkemeden tanıklarla beraber ispat ederek, delillendirerek, hastane raporları sunarak da isteyebilirsiniz. Oldukça önemli bir süreç. Mutlaka hastane kayıtlarınızı, epikriz raporlarınızın hepsini dosyaya sunmanız oldukça önemli ve mutlaka bir avukat desteği almanız da sizin açınızdan iyi olacağını düşünüyorum.